Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun. Peygamber Efendimiz'den Hayat Ölçüleri programımızda bu haftaki konumuz korku anında yapılacak dua. Bir kimsenin yolculuklarda insanlardan ya da başkalarından korktuğu zaman yapacağı dua. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ım senden onların önünü kesmeni istiyoruz. Onların verecekleri zarara karşı sana sığınıyoruz. Allah Teala'nın koruması altında olan Hazreti Peygamber'in herhangi bir topluluktan korkması, kuşkulanması tamamen onun beşeri tarafıyla ilgilidir. Bu korku kendisinden çok yanındakiler açısından duyduğu bir endişe de olabilir. Kaldı ki bir peygamber olarak Peygamber Efendimizin de zaman zaman korku duyması pek tabiidir. Ayrıca ümmetini eğitmek ve onlara bu duayı öğretmek için de korkudan söz edilmiş olabilir. Senden onların önünü kesmeni istiyoruz beyanı, seni onlara karşı siper ve sığınak ediniyoruz şeklinde de ifade edilebilir. Düşman cepheden geleceği için onların göğüsleri önüne siper olmanı diliyoruz denilmiştir. Aslında bu dilek düşman hangi yönden gelecekse oradan onların önlerini kesmeni istiyoruz anlamındadır. Bu dua Müslümanların ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, düşmanın kendilerine verebileceği zarara karşı Allah'ın eşsiz kudretine ve himayesine sığınmaları gerektiğini bildirmektedir. Bu sebeple Peygamber Efendimizin biz ümmetine en büyük güvencenin Allahü Teala'nın himaye ve yardımı olduğunu hatırlatmaktadır. Eğer o müsaade etmezse ne gücün, ne kuvvetin, ne de teknolojinin herhangi bir yararı olur. Öte yandan düşman karşısında Kureyş suresinin Bismillahirrahmanirrahim Kul ya eyyuhel kafirun bu surenin okunmasının uygun olacağını söyleyen alimler de bulunmaktadır. Herhangi bir topluluktan korkan ve kendisine zarar verilmesinden kuşkulanan kimsenin dua etmesi de ayrıca sünnettir. Peygamberler de birer insan olarak korku ve endişe duyabilirler. Bazı yaratıkların insanlara çeşitli zararlar verebilecekleri muhtemel ve tabiidir.
Özellikle yolculuklarda, kırsal alanlarda ve konaklama yerlerinde bu gibi olaylarla karşılaşma ihtimali büyüktür. Bu konuda alınacak tedbirlerin yanında kulun teslimiyeti ve tevhid inancının bir çeşit ikrarı olmak üzere Allah-u Teala'ya sığınmak, zarar görme ve zarara uğrama endişesiyle kıvranmaktan Müslümanları korumaktadır. Yolculuğun yorgunluğundan bir de zarar görme endişesi ekleyerek huzursuz olmak yerine Allah-u Teala'ya teslimiyetin ortaya koyarak rahat etmeli ve böylece kendisini güvende hissetmelidir. Sevgili Peygamberimizin bu hadiste böyle bir güvencenin yolunu göstermiş olmaktadır. Aslında çeşitli yaratıkların vereceği zararlardan Allah-u Teala'ya sığınmak tavsiyesi sadece yolculuklarla geçerli değildir. Diğer zamanlarda da aynı durum söz konusudur. Allah-u Teala cümlemizi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin. Allah'a emanet olun.